Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Lig mücadelelerinde Tottenham ile Chelsea karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Tottenham, deplasman ekibi Chelsea'yi ağırlıyor. Ev sahibi Tottenham bu sezon Şampiyonlar Ligi mücadelesi veriyor ve ilk 4'ün dışına çıkmak istemiyor. Deplasman ekibi Chelsea ise Şampiyonlar Ligi bandının çok uzağında ve sezonun tamamlanmasını bekliyor. İki ekip arasında kadro açısından deplasman ekibinin belirli avantajları olsa da, oyun olarak ev sahibi rakibinin çok önünde. Taraftarının da desteğiyle ev sahibi galibiyete uzanmakta bence zorlanmayacak. Vams, tahmin MS1 oran 2.19 Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.